Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on sekiz Haziran iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki Koç burcu yorumum. Bugün duygusal konularda kendinizi çok da rahat hissetmeyerek güne giriş yapıyorsunuz. Ayrıca bugün iletişim ve anlaşma konularında da yakın çevrenizde bulunan kişilerle uyuşmazlık yaşanabilir. Sizin dışınızda gelişen olaylar karşısında şaşkınlığınızı gizleyemeyeceğiniz bir gün. Kendinize olan güveninizle beraber, bugün kafanızın içindeki fikirleri daha doğru ifade etmeye çalışmanızda fayda var. Bugün sevdiklerinle keyifli zamanlar geçireceğin bir gün olabilir. Hedeflerin ile ilgili fikir alışverişinde bulunmak, önüne daha rahat bakmana ve kendine yeni bir bakış açısı katmana sebep olacaktır. Ayrıca haftanın üzerinde bıraktığı stresi azaltmak adına hobilerinle ilgilenebilir ve eğlenceli zamanlar geçirebilirsin. Sorumluluklarını bugünlük bir kenara bırakmalı ve sevdiklerinle iletişimi bol bir gün geçirmelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin düşünceleri, gün içerisinde sizin düşüncelerinizle farklılık gösterebilir. Bugün net bir bakış açısına sahip olmasanız da kendinizi doğru ifade ettiğinizden emin olmanız gerekiyor. Günün tamamında birlikte olduğunuz kişiyle çatışmaktan kaçınmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışıyor olsanız da olmasanız da kendinize yeni bir yol çizmenin planlamasını yapmak isteyebilirsiniz. Öte yandan, otorite konumundaki kişilerle aranızda iletişimden kaynaklı tartışmalar da yaşanabilir. Sahip olduğunuz değerleri ön planda tutmanız gereken bir gün. Bugün, hafta sonunun da etkisiyle yeni girişimler söz konusu olduğunda, beklenmedik harcamalar yapma ihtimaliniz var. Maddi konularda ileride tadınızı kaçırabilecek planlamalarda bulunmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki Boğa Burcu Yorumum. Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber kendinizi ifade ederken ya da yeni girişimlerde bulunurken güvensizlik ortaya koyabilirsiniz. Sakinliğinizi korumanız ve her türlü gerilimi kendinizden uzak tutmaya çalışmanız gereken bir gün. Bugün, yeni bir şeyle ilgilenmek yerine, var olan ve yarım kalmış işlerinizi tamamlamayla uğraşmanız daha doğru bir tercih olabilir. Hedeflerin ve planların ile ilgili çeşitli düzenlemeler yaptığın bir gün olabilir.
Yeni bir haftaya başlamadan önce ilgileneceğin konularda bir planlama yapman, hafta içini oldukça rahat geçirmeni sağlayacaktır. Ayrıca ailenle ilgilenmeyi de unutmaman gerekiyor. Aile bireylerine zaman ayırıp, her konuda desteğini yansıtmalısın. Bu sayede güzel iletişimler kurabilir ve ailenle bağını geliştirebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizin gidişatını yeniden gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Ancak alacağınız kararlardan ve söyleyeceğiniz sözlerden ileride pişman olma ihtimaliniz de var. Bugün, önemli kararlar almanız için uygun bir zaman değil. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanabilirsiniz. Düşüncelerinizin karşınızdaki kişiler tarafından kabul görmeme ihtimali de var. Gün içerisinde tartışmalara girmekten kaçınmalı, kendi üzerinize düşeni yerine getirmek için uğraş vermelisiniz. Bugün, finansal durumunuz ile ilgili sahip olduğunuz değerleri korumak isterken gereğinden fazla gergin davranışlarda bulunabilirsiniz. Ayrıca maddi konulardaki düşünceleriniz, ortaklarınız, partneriniz veya eşiniz tarafından da kabul görmeyebilir. Maddiyata dayalı tartışmalardan olabildiğince uzak durmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki, İkizler Burcu Yorumu. Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber iç dünyanıza çekilecek ve kendinizi biraz olsun gözden geçirmek isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumun aslında çok iyi olmadığını görebileceğiniz ve gözünüzde büyüttüğünüz her ne varsa, altında yatan gerçekleri araştırmaya koyulacağınız bir gün. Bugün olumsuzlukları gözünüzde büyütmenin herhangi bir anlamı yok. Ayrıca elinizde olmayan nedenlere çok fazla takılı kalmamalı ve kendinize gereğinden fazla yüklenmemelisiniz. Bugün geçmişinde yaşadığın bazı durumlar seni duygusallığa itebilir. Yaşananlardan dolayı bazı pişmanlıklar yaşayabilirsin. Fakat geçmişini gündeme getirmek, sadece gereksiz yere kendini üzmeni sağlayacaktır. Bu sebeple sana tavsiyem artık elinde olmayan konular ile ilgili kendini strese sokmaman ve önüne bakman olacaktır. Kendini yaratıcılığını ön plana atabildiğin konulara yöneltmeli ve yaşadığın anın keyfini çıkarmalısın. Bu durum sayesinde kafanı dağıtman da mümkün olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, karşılaştığınız sorunların ortadan kalkmayacağını düşünüyor olabilirsiniz ancak bu tarz düşünceler, birlikteliğinizden iyiden iyiye uzaklaşmanıza da neden olabilir. Bugün deneyimlerinizden elde ettiğiniz tecrübeleri daha doğru değerlendirmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki alandaki isteklerinizi yerine getirme noktasında çok daha bilinçli davranışlar ortaya koymalısınız.
İçinizdeki gücün farkında olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyata dayalı konularda karşılaşacağınız problemleri biraz daha olgunluk altında çözmeye çalışmalısınız. Doğru saptamalarda bulunduğunuz takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğinin farkında olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki, Yengeç Burcu Yorumu. Bugün, kendinizi biraz olsun boşlukta hissedecek ve sosyal hayatınızda geride durmanın yollarını arayacaksınız. Hedeflerinizle ilgili konularda yeni girişimlerde bulunmak istiyorsunuz, ancak etkilerin bu doğrultuda olmayacak olması, zaman zaman tadınızın kaçmasına sebebiyet verebilir. Bu nedenle, bugün bazı konularda her şeyi kontrol etmek yerine gelişmeleri normal akışı içerisinde değerlendirmeye çalışın. Bugün yakın çevren ile kurduğun iletişimlerde yaşanan bazı durumlar seni sinirlendirebilir. Fakat fikir ayrılıkları ne kadar büyük olsa da, karşındaki insanın fikirlerine de saygı göstermelisin. Ön yargılı ya da yargılayıcı bir yaklaşım sergilemek, gereksiz tartışmalar ve kalp kırıklıkları yaratacaktır. Öte yandan finansal olarak bir planlama dahilinde hareket etmen gerekiyor. Aksi takdirde ileride fazlaca sıkışacağın durumlar içinde kalman mümkün olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinize olan güveninizi kaybedecek ve birlikteliğinizde beklenmedik hatalar yapabileceksiniz. Duygularınızı ifade etme noktasında çok da başarılı olamayacağınız bir gün. İlişkinizin gidişatı sürekli olarak değişim gösteriyorsa, bugün sizin yapmanız gereken tek şey, gelişmelere sadece ayak uydurmak olmalı. Ayrıca bugün, köklü değişimlerden de uzak durmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üzerinde çalıştığınız işlerde yeni bir planlama içerisine girebilirsiniz. Gözden kaçırdığınız ufak detayların dahi sizin üzerinizde büyük etkiler yaratacağının farkında olmanız gereken bir gün. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda hiç beklenmeyen harcamalar gerçekleştirme ihtimaliniz var. Sizin için gerekli olan ihtiyaçları doğru saptadığınızdan emin olmalı ve önceliklerinizi bu doğrultuda tutmalısınız. Bugün parasal konularda kendinizi yetersizlik hissederseniz, doğal olarak gerginliğiniz de üst seviyelere çıkabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki, Aslan Burcu Yorumu. Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber ev ve aile ortamında kendinizi iyi ifade edememe durumunuz olabilir.
Ayrıca günlük işlerinizi sürdürmek isterken de kendinizi çok enerjik hissetmeyeceksiniz. Hayatınızdaki problemlerin daha fazla büyümesini istemiyorsanız, bugün önceliklerinizi doğru belirlediğinizden de emin olmanız gerekiyor. Bugün özel hayatında çeşitli fikir ayrılıkları yaşayabilirsin. Bu fikir ayrılıklarında partnerine fazla yüklenmemeli ve sinirlendiğini hissettiğin noktada kendine sakinleşmek adına zaman tanımalısın. Düşüncelerini net ve sakin bir tavır ile ortaya koyduğunda, orta yolu bulmak ikiniz için de zor olamayacaktır. Öte yandan fazla hırslı bir yapıya sahipsin. Bu durum sahip olduğun başarılarının senin için yetersiz kalmasına sebep oluyor. Kendine gereken takdiri vermeli ve hedeflerin ile ilgili fazla aceleci davranmamalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, fikir ayrılıkları nedeniyle birlikte olduğunuz kişiyle aranızda beklenmeyen tartışmalar gündeme gelebilir. Uyumu yakalamakta zorlanacağınız bir gün. Ayrıca gün içerisinde egonuzu ön planda tuttuğunuz sürece arzu ettiğiniz huzur ve mutluluğa ulaşmanız da bir hayli zorlaşacak. Gün içerisinde biraz olsun geriye çekilmeli ve aşk hayatınızda kendinizi nasıl ifade ettiğinize tekrardan bakmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ortaklaşa iş yaptığınız kişilerle aranızda fikir ayrılıkları yaşanabilir. Bugün sizin düşüncelerinize ters düşen düşüncelerle karşılaştığınızda bunu olgunluk ile karşılamanızda fayda var. Maddiyata dayalı konularda şartlar, gün içerisinde sürekli olarak değişim gösteriyor olabilir ve bugün, içinde bulunduğunuz durumu yeniden gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Bugün gelişmelere ayak uydurmak isterken finansal durumunuzu doğru analiz ettiğinizden emin olun. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki Başak Burcu Yorumum. Bugün, yaşamsal konularda enerjinizi farklı alanlara yönlendireceğiniz için yeni başlangıçlar konusunda pek de aktif davranamayabilirsiniz. Yeni kararlar almakta zorlanabileceğiniz bir gün. Bugün, yaşamsal konularda biraz daha kararlı olmalı, sakinliğinizi korumalı ve mantıklı düşüncelerinizi ön planda tutmalısınız. Yeni başlangıçlar için ise biraz olsun beklemede kalmanızda fayda var. Bugün fark etmeden çevrene karşı fazla öfkeli bir tavır takınabilirsin. Bu durum gerginlikleri beraberinde getirirken, gününü kendi adına zorlaştırmana neden olacaktır. Bu sebeple kendine yalnız kalmak için zaman ayırmalı ve enerjini yükseltecek işler ile uğraşmalısın.
Ayrıca hayatındaki çeşitli konularda risk almak istiyor olabilirsin. Fakat daha dikkatli davranmalı ve içinde bulunduğun konumu gerekçi bir şekilde ele aldığından emin olmalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda fikir ayrılıkları yaşanabilir ki bu da beklenmedik tartışmaların gündeme gelebileceğine işaret etmekte. Birbirinizi anlamaya hevesli olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çok daha sakin ve olgun davranışlar ortaya koymalısınız. Çevrenizde bulunan insanların sizin gibi düşünmesini bekleyemezsiniz. Bu gibi durumlarda ister istemez gerginliğiniz üst seviyelere çıkabilir. Kırıcı olmak yerine daha pozitif yaklaşımlarda bulunmaya çalışın. Bugün, maddiyata dayalı konularda kendinizi çok fazla bağımsız ve özgür hissetmeyeceksiniz. Elinizden geleni yapmak isteyeceğiniz bir gün olsa da maddi imkansızlıkların yetersizliği sizi biraz olsun kısıtlıyor olabilir. Bu nedenle, şu an mevcut konumunuzu korumaya çalışmalı ve daha sabırlı olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki, Terazi Burcu Yorumum. Bugün, yaşamsal konularda ilerisi için yapacaklarınızı yeniden gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Ancak bazı konularda çevrenizde bulunan insanlardan destek görmüyor oluşunuz, ister istemez tadınızın kaçmasına sebebiyet verebilir. Kendinizi yalnız hissedeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bugün, bazı konuları gözünüzde gereksiz yerine büyütmek yerine mantığınızı kullanmalı ve gelişmeleri akışına bırakmalısınız. Bugün yaşanan konulara karşı takındığın farklı bakış açıları ile ön plana çıkabilirsin. Bu durum ilk etapta çevrendekileri şaşırtsa da, saygınlığının ve çevrendekilerin hayranlığını kazandığın bir durum ile sonuçlanıyor. Çekiciliğinin oldukça yüksek olduğu bugün beraberinde aşk hayatında çeşitli gelişmeler de getirebilir. Bu gelişmeler karşısında heyecanlanabilir ve gününü eğlenceli bir biçimde geçirebilirsin. Sana tavsiyem kendine güvenini koruman ve hayata karşı farklı bakış açını yansıtmaktan çekinmemen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, iletişim konularında çok da verimli değilsiniz. Bu sebeple birlikte olduğunuz kişiyle aranızda beklenmedik tartışmalar yaşanabilir. Bugün aşk hayatınızda önceliğiniz, ilişkinizi belirli bir düzen içerisine sokmak olmalı. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üzerinizde çalıştığınız konuların kısa zaman içerisinde tamamlanmasını arzu edeceksiniz. Sorumluluklarınıza olan ilginiz üst seviyelere çıkmakta. Gün içerisinde çalışıyor olsanız da olmasanız da elinizden gelenin en iyisini yapmak isteyecek ve gidişatı değiştirmek için adım atacaksınız.
Bugün, maddiyata dayalı konularda çok daha kararlı davranmalı ve gidişatı değiştirmek adına bakış açınızı değiştirmelisiniz. Her şeye hazırlıklı olduğunuz sürece, olumsuzluklardan daha az etkileneceğinizin farkında olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki, Akrep Burcu Yorumum. Bugün, ikili ilişkilerde kendinizi keyifsiz hissedebilir ve bazı konularda çıkmaza girdiğinizi düşünebilirsiniz. Ayrıca bugün aklınıza takılan sorulara çözüm ararken, belli belirsiz cevaplar almanız da keyfinizi kaçırıyor olabilir. Bugün yaşamsal konularda biraz daha olgun davranmalı ve sakinliğinizi korumaya çalışmalısınız. Bugün aile içinde bir takım sorunlar gündeme gelebilir. Bu sorunlar karşısında takındığın tavır hem senin hem de aile bireylerin için oldukça önemli gözüküyor. Yaşanan fikir ayrılıklarında daha anlayışlı ve sakin bir tavır takınman, tartışmaların büyümesini de engelleyecektir. Sana tavsiyem düşünmeden hareket etmemen ve sorunların çözümü adına aceleci davranmaman olacaktır. Kendine yalnız kalabileceğin zamanlar yaratmalı ve enerjini yükseltmelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber birlikteliğinizde bazı tersliklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Gün içerisinde ilişkinizde yaşanan anlaşmazlıkları gözünüzde büyüttüğünüz sürece hislerinizi doğru anlamda aktarmayı başaramayacağınızın farkında olmalı ve bugün kendi fikirlerinizi kabul ettirmek yerine ortak noktada buluşmaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, birlikte iş yaptığınız kişilerle aranızda iletişimden kaynaklı yanlış anlaşılmalar meydana gelebilir. Süreç içerisinde elinizden gelenin en iyisini yapmalı ve çevrenizde bulunan insanları kuşkuya sürüklememelisiniz. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda fırsatları değerlendirme noktasında kendinizi çok rahat hissedemiyor olabilirsiniz. Evet, bazı fırsatlar insanın karşısına bir kez çıkabilir ancak sizin gün içerisinde kaçırabileceğiniz fırsatlar, o tarz fırsatlar değil. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki, Yay Burcu Yorumum. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi stres altında hissedebilirsiniz. Ayrıca yapmış olduğunuz hataların yeniden gündeme gelecek oluşu, bazı noktalarda yaptığınız çözümlemelerin aslında çok da başarılı olmadığına işaret etmekte. Kendi kendinizi sakinleştirmeniz gereken bir gün. Çevrenizde bulunan insanlarla aranızı iyi tutmanın yollarını aramaya çalışın. Ortaya koyacak olduğunuz davranışlar, etkileri değiştirmede yardımcınız olabilir.
Bugün kişisel anlamda önem verdiğin konular gündeminde olabilir. Bu konular üzerine bazı planlamalar ve girişimler içinde bulunman, uzun vadede oldukça mutlu edici sonuçlar ile karşılaşmana yol açacaktır. Kendin ve isteklerin adına çalışmaya devam etmeli ve enerjini düşürecek konulardan özellikle uzak durmalısın. Fakat bu zamanlarda kararlarını çok çabuk değiştirdiğini sen de fark ediyor olabilirsin. Kararlarında yaşanan bu değişimler seni başarmak istediğin noktadan uzaklaştırabilir. Dikkatli olmalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, iç dünyanıza kapanmak istemeyecek, sosyal açıdan aktif olmanın yollarını arayacaksınız. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, gün içerisinde dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Birlikteliğiniz varsa, kıskançlıklar karşısında biraz daha olgun davranmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kafanızın içindekileri gerçekleştirmek isterken, kendinizi zaman zaman yalnız hissedebilirsiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerin ilgisiz kalması, gerginliğinizin artış göstermesine sebebiyet verse de siz, kimseye karışmadan gün içerisinde sorumluluklarınız ve çalışmalarınız arasında bir denge kurmaya çalışın. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda yeni gelişmeler ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Elinizdeki fırsatları değerlendirmek isterken normalde atmayacağınız adımlar atma ihtimaliniz de bulunuyor. Maddi açıdan biraz daha özenli davranmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki, Oğlak Burcu Yorumum. Bugün, yaşamsal konularda biraz daha dikkatli olmalı ve sizi rahatsız eden her ne varsa, onun önüne geçmek adına elinizden geleni yapmalısınız. Ayrıca gün içerisinde ev ve aile hayatınızda sizi memnun etmeyen şeyleri gözünüzde çok fazla büyütme ihtimaliniz de var. Biraz daha bilinçli davranmanız ve çevrenizde bulunan kişilerle uyuşmazlık içerisine girmemeye özen göstermeniz gereken bir gün. Bugün haksızlığa uğradığını düşündüğün konular ile ilgilenebilir ve tepkilerini açıkça dile getirebilirsin. Bu durum çevrende de seni destekleyen insanların varlığını görmene neden olabilir. Ayrıca sınırlarını net bir şekilde belli etmen, bir daha böyle bir durumda kalmanı engelleyecektir. Bugün hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak, kafana takılan bazı konuları da bir kenara bırakmanı ve keyifli bir gün geçirmeye odaklanmanı tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi çok da iyi ifade edemeyeceksiniz ve bu nedenle, biraz olsun geri planda kalacak ve kendinizi gözden geçirmenin yollarını arayacaksınız.
Duygusal olarak biraz daha sakin ve kontrollü davranmanız gereken bir gün. İlişkinizde tartışmalara yöneldiğiniz sürece hiçbir şeyin çözümlenmeyeceğini bilmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmak zorundaysanız odaklanma açısından çok da başarılı olmayacağınız için hata yapmaya müsait olacaksınız. Ayrıca bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle görüş ayrılıkları yaşanırsa, abartılı davranışlarda bulunmaktan da kaçınmanız gerekiyor. Bugün, maddi durumunuzla ilgili konular gündeme geldiğinde ihmalkar davranışlar ortaya koyabilirsiniz. Kişisel ihtiyaçlarınızı yerine getirmekte özenli olsanız da bugün yapılacak ödemeler söz konusu olduğunda biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. on sekiz Haziran iki bin yirmi iki, Kova Burcu Yorumu. Bugün, yaratıcılık gerektiren konularda kendinizi engellenmiş gibi hissedebilirsiniz. Gün içerisinde girişimler konusunda ciddi adımlar atmadan önce analizlerinizi doğru yaptığınızdan emin olmanız gerekiyor. Bugün çevrende yaşanan ve senden gizlenen bazı konular gün yüzüne çıkabilir. Bu konular ile ilgili ilk etapta üzülsen de, sonucunda gerçekleri gördüğün için rahatlamış hissedeceksin. Sana tavsiyem tepki göstermek için aceleci davranmaman ve bazen suskunluğun en büyük cevap olduğunu kendine hatırlatman olacaktır. Öte yandan bugün ailene vakit ayırmayı da unutmaman gerekiyor. Hafta içinde yaşadığın yoğunluk, ailenin seni özlemesine sebep olmuş olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi çok daha özgür hissetmek isteyebilirsiniz ki bu durum birlikteliğinizden uzaklaşacağınız, birlikte olduğunuz kişinin aklında da kuşku oluşmasına müsaade edeceğiniz anlamına gelmekte. Süreç içerisinde kendiniz için en iyisine odaklanmak yerine birlikteliğiniz için en iyisine odaklanmayı tercih etmenizde fayda var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmanız gerekiyorsa ve işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda uyumsuzluk yaşanıyorsa kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Gün içerisinde olaylara olan bakış açınızı biraz olsun değiştirmeniz gerekiyor. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda her şeyi kontrolünüz altında tutamayacağınızı bilmeli ve atılacak adımları da buna göre atmalısınız. Ayrıca maddi paylaşımda bulunmaya önem veriyorsanız, bugün çevrenizde bulunan insanların sorunlarına el atmak isterken, kendi maddi durumunuzu riske atmamanız da gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
on sekiz Haziran iki bin yirmi iki, Balık Burcu Yorumu. Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber yakın çevrenizle olan iletişiminizde kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Fikirlerinizi kabul ettirme noktasında da başarılı olacağınız bir gün. Bugün iletişime verecek olduğunuz önem, çevrenizde bulunan insanlarla aranızdaki sorunların iyiden iyiye azalmasına yardımcı olabilir. Bugün özel hayatında bazı yanlış anlaşılmalar meydana gelebilir. Partnerinin davranışlarını kendi içinde yorumlamamalı ve bir sorun olduğunu hissettiğinde düşüncelerin ile ilgili açık davranmalısın. Aksi takdirde sebebinin sen olmadığı bazı davranışları yanlış anlayabilir ve gereksiz yere kırgınlık yaşayabilirsin. Ayrıca kendine ve hobilerine vakit ayırmayı unutmaman gerekiyor. Bu durum hem zihinsel hem de bedensel anlamda rahatlamanı sağlayacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, soğukkanlılığınızı korumanız gereken gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Gün içerisinde birlikte olduğunuz kişinin sergileyecek olduğu davranışlar, bazı konularda ister istemez canınızın sıkılmasına sebebiyet verebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, empati yeteneğinizi ön planda tutmalı ve iş arkadaşlarınızı doğru anladığınızdan emin olmalısınız. Sorumluluklarınız ve çalışmalarınız aksadığı sürece kendinizi çok da iyi hissetmeyeceğiniz bir gün. Bugün, finansal durumunuzda yaşanacak iniş ve çıkışlar kendinizi yetersiz hissetmenize neden olabilir. Durumun stabil olmaması, gerginliğinizin de artış gösterebileceğine işaret ediyor. Bugün karşılaştığınız sorunları gözünüzde büyütüp pireyi deve yaptığınız sürece sadece kendinizi değil, çevrenizdeki insanları da rahatsız edebilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.